Ne oluyor ya? Of of, başım çatlayacak. Öf, neredeyim ben böyle? Ay, bu ne ya? Öf. Ay, burası neresi be? Ben nasıl ya? Ben buraya nasıl geldim? <gasps> Bu ne be? Kocaman. Oha, tatil köyüne gelmişim. Bir dakika. Aşağıda insanlar da var. Ama en son bizi negatif ben kendi dünyamıza götürecekti. Aa, aman neyse. Burası da çok güzel. Büyük bir tatil köyü. Aa, şu otele bak. Şuradaki kolyemi satsam zaten istediğim kadar güzel bir yerde kalabilirim. Oo, çok iyiymiş. Ama ben buradan nasıl aşağı ineceğim? O zaman
Ateş topu. Hadi bakalım aşağıya bir inelim. Hop şöyle. Oo, bakalım. Aa, hı? Bunlar kukla. Nasıl bir yerdeyim ya ben? Şöyle bir uçalım bakalım. Hani? Hey dostum, beni dinliyor musun?
Merhaba, merhaba. Yabancı, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
He? Sen konuşabiliyor musun?
Merhaba, merhaba. Buradaki tatil köyü çok güzel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bir dakika, burada hiç kimse yok mu şimdi yaşayan? Nasıl bir yerdeyim ben ya? Burası çok korkunç olmaya başladı. Tatil köyü diye sevinmiştim fakat burası kuklalarla oluşan, ay, çok korkunç. Aa, kimse yok mu? Aa, merhaba.
Merhaba, merhaba. Tatil köyü süper.
Ya hayır hayır, şu anlık çok kötü. Bir dakika, şuradaki iksirleri bir alayım bakalım. Hemen belki işime yarar. Al bakalım, buradan nasıl çıkacağım? Bende saat mekanizması yok ki. Of of, umarım beni bulurlar. Allah Allah, bu ne? İyi, tamamdır, bunları yukarıya koyayım. İyi, şöyle bakayım bir etrafa. Allah Allah, neredeyim ben? Çok garip bir yer. Burası ürkünç olmaya başladı. Bir dakika bakalım, şuraya bir girelim. Açıl kapı. Aa, garip. Ne oluyor ya? Şöyle. Burada bir şey yok. Ne oluyor?
Evet efendim, dediğim gibi şu an tatil köyümüzde yaşlı, yaşayan, canlı bir form var. Ne yapmamızı istersiniz?
Onu bana bırakın.
Onu öldüreceğim. Onda da mı Omnitrix var?
Evet efendim. Onda da bir saat bulunmakta. İsterseniz onu bizim savaşçılar saldırarak siz yorulmadan biz alabiliriz. Olabilir. Gidin, saldırın, yok edin. Bana bırakmayın. Ben robotu uğraştırmayın.
Emredersiniz efendim. Bütün robotları aktif hale getiriyorum. Herkes o canlı türünü bulmak için tatil köyünü dolaşmaya başlayacak.
Eğer yapamazsanız ben yapmak zorunda kalacağım ve sizleri de silmek zorunda kalacağım. Yani yok olacaksınız.
Efendim, efendim, yapmayın. Sistem hatası, sistem hatası, sistem hatası.
Of, burada bir şey yok ya, kaldık burada. Çıkalım bari dışarıya şöyle.
Uyarı, yabancı tespit edildi. Öleceksin yabancı. Bize teslim ol.
He? Ne diyorsunuz siz de? Çekilin bakalım. Ah, ah, dur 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 dur, vurma. Ha, ha. Gel bakalım. Gelin bakalım, sizi ben bir yakayım. Gelin bakalım robotlar. Hop şöyle. Heh, gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Evet, sizler beni öldürmeye kalkıyorsunuz ama ben sizi çoktan yaktım bile. Gelin bakalım şöyle. Ölün, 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 ölün. Birisi beni burada öldürmeye çalışıyor. Kim bu ya? Ah bak bak bak, geliyor geliyor.
Uyarı, yabancı, öleceksin. Teslim ol.
Ha? Teslim olmak mı? Hayır, ben buradan gitmek istiyorum. Buraya yanlışlıkla geldim. Sadece... Ne oluyor be? Sadece yanlışlıkla geldim. Kurtulmak istiyorum buradan. Aa, bakayım etrafa. Ah, orada da varlar. Havuzun başında da varlar. Gelin bakalım buraya, sizleri bir öldüreyim. Ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Hop şöyle. İşte bu. Tamamdır. Ha? Daha orada da varlar. Ne oluyor be? Gelin bakalım buraya. Sizleri bir yakayım. Yanın bakalım. Sen de yanacaksın. Yan bakalım, yan bakalım. Hop gel bakalım. Seni de bir yakayım. Hop gel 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 gel. Hepinizi yakacağım. Ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Bence sizin patronunuz bu otelin içinde. Onu bulacağım, göreceksin. Hı? Bunlar kocaman oldu. O zaman birazcık boyumuzu büyütme zamanı geldi. Bir dakika. Şöyle yanın bakalım, yanın bakalım, yanın bakalım, yanın bakalım. Of, ölmüyorlar, ölmüyorlar. O zaman bizim de boyumuzu büyütme zamanı geldi. Baby.
Baby. Şimdi gelin bakalım bize. Hadi bakalım, boyutlarımız eşit. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Öl bakalım sen de, öl bakalım. Gel buraya. Hepinizi öldüreceğim, öl bakalım. Ah, tam gül. Gel buraya. Şöyle bir vurabilirsem eğer sana dokunabiliyor mu? Ah, öldürdüm sonunda. Ah, Tekrardan canlanıyorlar. Ha, işte bu tam güçte hepsini yok edebiliyoruz. Gel bakalım buraya. Hop şöyle. Ha, öldürdük. Sıra sizde. Hadi bakalım. Ben 23'e bulaşmamanız gerektiğinizi öğrenmeniz gerekiyordu. Patronunuz nerede? Söyleyin bakalım bana. Buradan çıkmam gerekiyor. Buradaki sahte otelden çıkmam gerekiyor. Öl bakalım. Hadi. Ah, vuramıyorum. Ne oluyor be sana? Ha, nasıl bu kadar çoğalabildin? Ha, ölün bakalım, ölün bakalım. Yine de hepinizi öldürmenin bir yolunu bulacağım. Öl bakalım sen de. Hop, sen de öl bakalım. Neredesin? Gel bakalım buraya. Ağacın üstüne kaçmakla olmaz. Sen de öl bakalım şöyle. Hop şöyle işte bu. Şimdi bakalım patronunuz nerede? Şöyle bir zıplayalım tepeye doğru. Hop hadi şöyle çıktık. Hop in bakalım aşağıya. Allah. Hop in bakalım. Neredeyim ben? Ha? Nasıl? Ha? Sen kimsin? Ha?
Bravo, bravo. Robotlarımı güncellemem gerektiğini bana hatırlattığın için teşekkür ederim.
He? Sen neyden bahsediyorsun be? Ne oluyor?
Burası ben 10.000'in yeri.
Ne? Nasıl ya? Ne oluyor be?
Otelime izinsiz girdin. Şimdi cezasını çekmek zorundasın.
He? Ne cezası be? Hadi bakalım. Çektirebiliyorsan çektir göreyim. Ben buraya yanlışlıkla geldim. Bak orada platformum var. Nasıl geldim bilmiyorum. Negatif beni hangi zaman attı hiçbir fikrim yok. O yüzden ben buraya davetsiz gelmedim. Zorla geldim. O yüzden benden intikam falan alamazsın. Eğer almaya çalışırsan sen de robotlarının aynı kaderi çekmek zorunda kalacaksın.
Beni tehdit etmek ha? Ah, seninle mi uğraşacağım bu saate kadar? Ah, dönüşelim bakalım.
Ha? Bu ne be?
Bu nasıl bir uzaylı?
<laughs> Bir de şöyle bak.
Ah, bu ne be?
Ah bir dakika. E ben de bu ne? Yeni bir uzaylı mı? Ah yeni uzaylıları çok severim. Dönüşelim bakalım ne uzaylıymış bu.
Aa, bu ne be? Ejderha. Oo, çok güzel. Süper. Gel bakalım buraya. Şimdi al bakalım. Ha?
<laughs>
Biraz daha mı büyüdün sen? Ne oluyor be?
Yenilmezim ben. Öleceksin.
O zaman öl bakalım. Öl bakalım. Şöyle al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım, Sonic dalgası ata ata öleceksin bakalım. Hadi, hadi bakalım. Ah, öldürdük. Robotunu öldürdüm. Sıra sende. Öl bakalım, öl bakalım. Şöyle vurayım. Ah, dur, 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 dur. Vurma, vurma, vurma.
Al bakalım şu elektroşoku.
Ha? Ne yapıyor?
Hareket edemiyorum. Uçamıyorum.
Sonunda şimdi normal insan formuna dönüşte bir Omnitrix'ini çıkarayım.
Hayır. Ölürüm de izin vermem sana.
O zaman öleceksin. Al bakalım. Ha? Nereye gitti bu? Ben öldürmedim. Son vuruşu yapmadım. Nereye gitti bu? Işınlandı mı yoksa? Ha?
Ha? Nereye geldim be? Ne oluyor be? Aa, ben en son robot benle savaşıyordum. Evet, sonunda seni yanıma çağırabildim. Güven? Ben 23, ileriye gel. Buradayım. Ha? Güven, geliyorum, geliyorum.